Merhabalar, hoş geldin. Bu derste seninle birlikte 10. sınıf kimya ders kitabında 1. ünite olan kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamaları ünitesinin 83. sayfasındaki üniteyi bitirirkenki sorularını çözeceğiz. Boşluk doldurma sorularıyla başlıyoruz çözümümüze. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yerleri yanda verilen uygun sözcüklerle doldurunuz. Metinle ilgili verilen soruları cevaplayınız demiş. Tamam. İki tane tepkimemiz var. Demek ki bu tepkimeden de faydalanacağız. Okuyalım sırayla. Verilen tepkimelerin her ikisinde de tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Bu durum kütlenin korunumu kanunuyla açıklanabilir ve bu kanun Lavoisier tarafından ileri sürülmüştür. Tamam mı? Her iki tepkimede de tepkimeye giren demir miktarları ile oksijen miktarları arasında bir oran vardır. Bu durumda sabit oranlar kanunuyla açıklanır ve Proust tarafından tanımlanmıştır. Buraya da Proust yazacaksın. Aşağıya geçeyim. Şöyle tepkimeyi de görmem lazım. Tepkime ile ilgili sorular var. Birinci tepkimede demir oksit bileşiğinin kütlece demir oksijen oranı demiş. Şimdi 56 gram demirden giriyor. 16 gram da oksijenden giriyor. Sadeleştirirsen 8'e bölsen ikisini, 8'e bölsen 7, 8'e bölsen 2. 7 bölü 2'dir. İkinci tepkimede Fe2O bileşiğinde kütlece demir oranları demiş. Şimdi burada da ikinci tepkimede 56 grama 24 gram giriyor değil mi kütlece? Yine 8'e bölsen 3 kalır. 8'e bölsen 7 kalır. 7 bölü 3'tür. 7 bölü 2'ye 7 bölü 3 olacak. F ve Fe2O bileşiklerinde demir miktarları sabitken birinci bileşikteki oksijenlerin ikinci bileşikteki oksijene oranı, bak demirler sabitken diyor. Şurayı 2 ile çarparsak Fe2O2 oldu. Demirler 2'ye 2 oldu, eşit oldu. Oksijenlerin oranı 2 bölü 3'tür. Ve bu durumda katlı oranlar kanunuyla açıklanır. Tamam mı? Dalton tarafından da ileri sürülmüştür. Verilen tepkimede her ikisi de yanma tepkimesine, oksijene tepkimeye giriyorsa yanma tepkimesiydi. Yanma tepkimesine örnektir. Aynı zamanda bu tepkimeler küçük kimyasal türlerden daha büyük kimyasal türlere dönüştüğü için sentez tepkimesi de olabilir. Bak gördüğün gibi küçükler ne yapmış? Büyük bir maddeye dönüşmüş. Sentez tepkimesi de diyoruz bunlara. Biraz daha aşağı alalım. Büyük kimyasal türlerin küçük kimyasal türlere dönüştüğü tepkimeler ise Büyükler küçüğe dönüşüyor. Buna da analiz diyorduk. Analiz tepkimeler denir. Bu tepkime türlerinin dışında da asit bazdan bir araya gelerek tuz ve su oluşturduğu tepkimelere ise asit baz ya da nötralleşme tepkimeleri diyoruz. Sulu çözeltilerin biri ile tepkimesinde çözünmeyen katının oluşturduğu tepkimelere ise çözünme, çökelme tepkimesi denir. Travertenlerin oluşumu da bu tepkimelere örnektir dediğimiz zaman bütün boşlukları doldurmuş oluyoruz. Birinci soruyla devam edelim. Açık uçlu soru. Tepkimesinin türünü yazınız demiş. Bak küçük maddeler ne yapmış? Büyük madde oluşmuş. O yüzden bu sentez tepkimesidir. Aynı zamanda bir madde oksijenle tepkimeye giriyorsa buna da yanma tepkimesi de diyebilirdik. Yanma. Yani iki tepkime ismi de kullanabilirsin bunun için. Sentez de doğru olur. Yanma da doğru olur. İkinci soru. Yediğimiz besinler bozunarak veya parçalanarak büyümeyi ve vücut fonksiyonları için gerekli enerji sağlar. Bu olay sırasında glikoz yanarak karbondioksit ve suyu oluşturur. Denklemi yazarak denkleştirin demiş. Bak şimdi. Glikoz yanarak diyor. Glikozun formülünü vermiş mi? Vermiş. C6H12O6. Yanması demek oksijenle tepkimeye girmesi demek. Direkt artı O2 dedim. Organik maddeler yandığında karbondioksit ve su oluşturur her zaman. Şimdi tepkimeyi yazdık. Sırada denkleştirme var. Maho yapıyorduk. Maho. Önce metaller, ardından metaller, sonra hidrojen, en son su oksijendi. Metal yok, ametal olan karbona bakıyorum. Solda 6 karbon var, sağda da 6 karbon olması lazım. 6 ile çarptım. Sonra hidrojene bakıyorum. Solda 12 hidrojen var. Sağda da 12 hidrojen olması için 6 ile çarptım. Sırada oksijen var. 6 çarpı 2'den 12 oksijen burada var. 6 çarpı 1'den 6 oksijen burada var. 18 oksijen var toplamda. Solda da 18 olacak. 6'sı burada, 12 burada olması için şuraya da 6 yazıyorum. Böylelikle tepkimemi denkleştirmiş oluyorum. Üçüncü soru. Aşağıdaki tepkimeler denkleştiriniz. Moleküler elementten başına kesirli sayılar yazabiliyorduk. Şunun başına 1 bölü 2 yazsam ikileri birbirine götürür. C ve O olur. Solda da C, O var. Doğru. Şunun başına 2 yazarsak solda 2H var. Sağda da 2H olur. Solda 2 Br var. Sağda da 2 Br olur. Bu da tamam. Bak bu, sağda 3 tane potasyum var. Solda da 3 potasyum olması için buraya 3 yazdım. Sonra sırada fosfora bakıyorum. Sağda 1 fosfor, solda da 1 fosfor var. Ardından hidrojenlere bakalım. Solda 3 buradan, 3 de buradan 6 hidrojen var. Sağda da 6 hidrojen olması için 3 yazıyorum. En son oksijenlere bakıyorum. 3 oksijen burada. 4 burada, 7. Bu tarafa baktığın zaman 4 artı 3'ten 7 doğru. Doğru denkleştirmişim.
Şimdi Ç'ye baktığımızda solda C bir tane, sağda da bir tane. Tamam. Solda Cl2, sağda 4. Şuraya 2 yazarsam bunlar eşit olur. Değil mi? Ama pardon. Solda 4 değilmiş. Pardon, sağda 4 değilmiş. Cl burada da var, burada da var. Önce H'ları eşitlerim, sonra Cl'leri de eşitlerim. Solda 4 hidrojen varsa sağda da 4 hidrojen olması için buraya 4 yazdım. Anlaştık mı? 4 klor burada, 4 klor burada, 8 klor var. Sağda 8 ise solda da 8 olması için şuraya 4 yazarsam 4 2 8 olur. Böylelikle denkleşmiş oldu. Tepkimesi denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur demiş. Bak, üniversite sınavında 2010'da böyle bir soru sorulmuştu. Şimdi solda alüminyum 4 var. Sağda da 4 olması için 4'ü yazdım. Karbon 3 var. Sağda da 3 olması için 3'ü yazdım. Sırada hidrojen ve oksijen. 4 çarpı 3'ten 12 hidrojen burada. 12 de burada, 24 hidrojen var. 24 hidrojen olması için buraya 12 ile çarparsam 24 hidrojen olur. Oksijen 12 12 denk zaten. Suyun katsayısı 12 olursa direkt 12 olur zaten. Cevap E şıkkıdır. Tepkimesi denkleştirildiğinde SO2'nin katsayısı nedir diyor. Sağda 2 demir var. Solda da 2 demir olmalı. Yazdım. Sağda 2 çarpı 2'den pardon solda 2 çarpı 2'den 4 kükürt var. Sağda da 4 olması için yazdım. Sıra geldi oksijenlere. 4 çarpı 2 8 burada. 3 de burada 11. Bu tarafta da 11 olması için ne yazacağım? 11 bölü 2 yazacağım. Tepkimesi denkleştiğinde SO2'nin katsayısı diyor 4. Cevap B seçeneğidir. Buraya da geçiyoruz. 6. sorudayız. İki veya daha fazla kimyasal türün tepkimeye girerek bileşik oluşturmasına sentez tepkimesi denir. Aşağıdakilerden hangisi sentez tepkimesine örnektir? Bak. Sentez var mı? Daha büyük parça oluşmuş mu? Hayır, değil. Büyük madde oluşmuş mu? Hayır, parçalanmış değil. İki madde girmiş, büyük bir madde, yani yeni bir madde oluşturmuş. Evet, C seçeneği bizim için sentezdir. Bitti. Diğerleri de sentez tepkimesi değil gördüğün gibi. 7. soru. Kimyasal tepkimeler için yargılanan hangisi veya hangileri her zaman doğrudur? Atom sayısı ve türü korunur. Her zaman korunur bu kimyasal tepkimelerde. Toplam yük ve toplam elektron sayısı da her zaman korunur. Toplam mol sayısı ise her zaman korunmayabilir. Hatta bunu örnek de verelim yukarıdaki sorulardan. Şuradan illaki vardır, buna bir örnek çıkar. Bak sol tarafta 2 mol var. Sağda ise 1 artı 3'ten 4 mol var. Gördün mü? Mol sayısı korunmamış. Cevap D seçeneği. 8. soru.
Tepkimesine göre Y bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi X'i bulursak, X'i bulduktan sonra Y'ye geçiş yapabiliriz. Solda kalsiyum var. Sağda da kalsiyum olması için X'te bir kere Ca olacak değil mi? Solda 3 karbon var. Sağda tek karbon var. O zaman X'te bir de 2 olacak. CaC2. Oksijen sayıları eşit. X'i bulduk. CaC2. CaC2. Solda kalsiyum var. Sağda var. Tamam. Solda 2 şey var. Karbondioksit var. Karbon var. Sağdaki karbon yok. C2 olacak. Solda 4 hidrojen var. Sağda 2 var. 2 daha olmak zorunda. C2H2. Oksijen sayımız 2'ye 2 eşit. Y'miz demek ki C2H2. Cevabımız B seçeneği. 9. soru. 0,25 mol N2O3'te kaç mol azot var diyor. Bileşim mol ile bileşikteki azot sayısını çarpıyordunuz. 0,5 çarpı 2'den 0,5 mol. Kaç mol oksijen vardır diyor. Bileşim mol ile bileşikteki oksijen sayısı 0,25 çarpı 3'ten 0,75. Kaç mol atom var diyor. Toplam 5, 1 molünde 5 varsa 0,25'inde 1 çarpı 0,25 çarpı 5'ten 1,25 mol atom vardır diyeceğiz. 10. soru. 1,2 mol H3PO4'te kaç mol hidrojen var diyor. Bileşim mol ile hidrojen molünü çarpıyoruz. Bak 1,2 çarpı 3'ten 3,6 mol hidrojen var. Kaç mol fosfor var? Bileşim mol ile bileşikteki fosfor sayısı 1. 1,2 mol. Oksijen sayımız 1,2 ile bileşikteki oksijen sayısı 1,2 ile 4'ü çarp 4,8 mol. Toplamı sormuş. Hepsini toplarsın. Veya 1 molünde 3 burada, 1 burada, 4, 4 daha 8. 1 molünde 8 ise 1,2'sinde 8 çarpı 1,2 yaparsın. Bunu da çarpmayacağım. Sen çarp olur mu? Geçiyorum burayı da. Geldim 11. soruya. Yapısında 0,6 mol karbon içeren bileşiği için. Bak bu bileşiğin molü 0,6 değil. 0,6 karbon içeriyormuş. Ne yapıyorduk? Bileşim molü ile bileşikteki karbon sayısını çarparsak az önceki yaptığımız gibi karbonun molünü buluyorduk. Bileşim molünü bilmiyoruz. X. Karbon sayısı 2 çarptığın zaman 0,6 oluyormuş. X kaç çıktı? 0,3 çıktı. Bileşim 0,3 molmuş. Kaç mol hidrojen var diyor. Bileşim mol ile bileşikteki hidrojen sayısı 0,3 çarpı 4'ten 1,2. Kaç mol atom içerir diyor. 1 molünde 2 karbon, 4 hidrojen, 6 atom içeriyorsa 0,3 molünde 1,8. Hani 1'e 6 ise 0,3'e 0,3 çarpı 6'dan 1,8 mol atom içerir. 12. soru. Yapısında 1 mol azot içeren NH4 N2 NO3 bileşiği ile ilgili demiş. Bak 1 mol azot içeriyor. Bir azot burada, bir azot burada. Toplam 2 azot var. 2'yi kaçla çarparsak 1 mol azot yapar? 0,5 mol. Yani benim bileşiğim 0,5 moldür. Kaç mol hidrojen içerir diyor. Bileşim mol ile bileşikteki hidrojen sayısı 0,5 çarpı 4'ten 2. Kaç mol oksijen içerir? Bileşim mol ile bileşikteki oksijen sayısı 0,5 çarpı 3'ten 1,5.
Kaç mol atom içerir? 1 molünde kaç atom var? 1 azot, 4 hidrojen, 5, 6, 9. 1'de 9 ise 0,5'te 4,5 mol atom içerir. 13. Yapısında bu kadar tane H atomu içeren H2O2 bileşiği ile ilgili hangi sorular cevaplayınız demiş. Şimdi bu kaç mol demek? 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölersek 0,5 mol demek. Yapısında 0,5 mol H atomu varmış. Bileşim molünü bilmiyorum. X'e. Bunun içinde kaç mol hidrojen vardır? X bileşim molüyle bileşikteki hidrojen sayısı çarpımından X çarpı 2'den 2x. 2x eşittir 0,5'miş. Hidrojenim 0,5'ti. X eşittir 0,25 çıkar. Yani benim H2 O2'm 0,25 mol. Tamam mı? Buna göre soruyu cevaplayacağım. Kaç mol hidrojen atomu vardır? 0,25 çarpı 2'den 0,5 mol hidrojen atomu vardır. Bileşiği kaç moldür? Buldum. 0,25 mol. Kaç mol oksijen vardır? Bileşim molü ile bileşikteki oksijen sayısından 0,25 çarpı 2'den 0,5 moldür. Olay bu. Devam et. Kaç tane oksijen atomu içerir demiş. 0,5 moldü. Tane dediğinden dolayı Avogadro sayısıyla çarparsın. 0,5 çarpı Na tane. Tamam mı? Kaç tane molekül var demiş. 0,25 moldü. Mol yerine Na yazarsın. 0,25 çarpı Na tanedir. Olay bu. Geçiyorum 14. soruma. Yapısında 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen içeren P2O4 bileşiği ile ilgili sorulara cevaplayın demiş. Kaç mol demek? 1 mol demek. Değil mi? 1 mol atom içeriyormuş. Yani bu X mol bu bileşik. X mol atom bu bileşik bak. Atom değil. 1 mol atom içeriyor. Yani ben bunun molünü bilmiyorum. X mol olsun. X molde kaç X mol atom var? 2 artı 3'ten 5. 5X mol atom var. 5X eşitmiş 1'miş. Her iki tarafı 5'e bölersek X eşittir 0,2 çıkar. Bileşim 0,2 moldür. Kaç tane molekülden meydana gelir? Tane dediğinde Avogadro sayısıyla çarparsın. 0,2 çarpı Na tane. Kaç tane P atomu vardır? Şimdi bileşiğin molüyle bileşikteki P atom sayısını çarparsak kaç mol P olduğunu buluruz. 0,2 çarpı 2'den 0,4 mol P var. Tane dediğinde Avogadro sayısıyla çarpıyorduk. 0,4 çarpı Na tane. Kaç mol P atomu var? 0,4 tane var. Kaç tane oksijen atomu var? 0,2 çarpı 3'ten 0,6 mol oksijen var. Değil mi? Avogadro sayısıyla çarparsan 0,6 Na tane oksijen var. Kaç gram oksijen var demiş. N eşittir M bölü M'dan M bölü MA. Şimdi 0,6 mol bulmuştum. Değil mi? M'ini bilmiyorum. MA'sız oksijen 16 çarparsan 9,6 gram yapar. Şimdi bu dersi burada bitireceğim. Sonraki derste ise 15. sorudan başlayarak 25'e kadar çözeceğim. Tamam mı? Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.